Sulu ya. Sulu olunca eğilmiş boyunları. Şöyle sal.
Yaylada, yemeklerden. Merhaba cemaat.
Mersin Büyükşehir'in Nergis Soğanı Dağıtımı Projesi kapsamında dağıtılan nergis soğanları çiçeklendi, tarlaları mis gibi nergis kokusu sardı. Projeyle özellikle kadın üreticilere ek gelir sağlanırken alternatif tarım faaliyetleri de yaygınlaştırılıyor.
Alternatif bir ürün olarak yönlendirme yapılmıştır. Kullanılmayan arazilerin yanı sıra bir de bahçe aralarında, yani kışın yaprağını döken bahçelerde nergis soğanı yetiştiriciliği yapabilme şansları olduğu için ikinci bir ürün olarak da kullanılmaktadır. Burada bu projemizde daha çok kadınlarımıza yönelik yapılmaktadır. Burada kadınlarımız ailelerine ek gelir kazanç sağlamaktadırlar. Sürdürülebilirliği olan bir proje olarak bugüne kadar toplamda 277 üreticiye 483.917 adet nergis soğan dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Projemiz ile üreticilerimiz sadece nergis çiçeklerini satarak değil, nergis soğanı yumrularını da değerlendirebilmektedirler. Biz bir yıl veriyoruz üreticimize. Kendisi 3 yıl içerisinde bu soğanların çoğalmasıyla, yani yılda 4-5 yavru verebilmektedir soğan, nergis soğanları. Bununla birlikte 3 yıl içerisinde hiç dışarıya bağımlı olmadan kendi yumrularını da yetiştirebilmektedirler. Projemizin sürdürülebilirliği devam etmektedir çünkü talebe göre dağıtımlarımız devam etmektedir. Üreticilerimize bu şekilde desteklerimiz sürmektedir. Sadece nergis soğanı değil tabii ki de fide, fidan, soğan projeleri, dağıtım projelerimiz de devam etmektedir.
Biz şimdi daha önceden bahçelerimiz var, hurma bahçeleri. Yılda bir sefer ürün alıyoruz. Ondan sonra bahçe orada atıl duruyor. Dedik bunu ne yapabiliriz? Arasına bir nergis fidesi dikersek herhalde bir ek gelir olur diye düşündük. Ve Büyükşehir Belediyesi'nin nergis projesinden haberdar olduk. Kendilerine müracaat ettik.
Sağ olsunlar eşimle beraber bana 5'er bin tane nergis fidesi temin ettiler. Ve diktik bahçemize, arasına, bahçemizin arasına. Geçen sene 10 bin adet nergis diktik. İlk sene olmasına rağmen 8 bin adet nergis topladık. Bu seneye gelince tabii ki çoğaldı yani ister istemez. Bu sene aşağı yukarı bahçemizin içinden 25 bin adet nergis topladık. Yani bu da bize aşağı yukarı bir 10 bin lira gibi bir gelir getirdi. Yani memnunuz bu projeden. Hem eşim hem ben, çok da bir zahmet olmuyor. Yani bu hizmeti bize sunduğu için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer Beyefendi'ye teşekkür ederim.
Beraber ektik nergizlerimizi. Bu yıl güzel bir ürünümüz oldu çok şükür. Hani köyde deriz ufacık bir kış harçlığı. Aynen öyle oluyor. Bir ek gelir oluyor. Ufak tefek ihtiyaçlarımızı görüyoruz. Yani boş durmaktansa evine, ailesine, bütçesine katkıda bulunmak isteyenlere çok güzel bir fırsat. Hem güzel bir iş, hem güzel kokulu bir iş, hem parası da güzel yani. Herkese tavsiye ederiz. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese.
Bahçemize diktik. Bir gelir kapısı oldu. Mis gibi kokusuyla alanı da vereni de mutlu ediyor.